Adana'da 24 yaşındaki Günay Sena Sert'in şüpheli ölümüyle ilgili davada çarpıcı bir gelişme yaşandı. Sert'i tabancayla göğsünden vurarak öldürdüğü iddia edilen tutuklu eşi İbrahim Sert hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istendi. Olayın kamuoyunda intihar mı, cinayet mi tartışmalarına neden olan güvenlik kamerası görüntüleri ve elde edilen yeni deliller iddianameye yansıdı. Günay Sena Sert, ailesinin rızası olmamasına rağmen 12 Aralık 2023'te İbrahim Sert ile evlenmişti. İddialara göre evlilik kısa sürede şiddetli bir hal aldı. Günay Sena Sert, eşinin tehdit ve şiddetleri üzerine savcılığa şikayette bulunarak uzaklaştırma kararı aldırmıştı. Ancak uzaklaştırma kararına rağmen İbrahim Sert, 8 Aralık 2024'te eşinin yaşadığı mahalleye geldi. Tartışma sırasında Günay Sena Sert'in eşi İbrahim Sert'e ait tabancayla göğsünden vurularak ağır yaralandığı ve kaldırıldığı hastanede hayatını kaybettiği belirtildi. Olay sonrası İbrahim Sert'in eşini kucağına alıp yardım istemesi ve yarasına tampon yapmaya çalışması güvenlik kameralarına yansımıştı. Ancak soruşturma süreci ilerledikçe farklı bulgular ortaya çıktı. Adana Aile İçi ve Kadına Yönelik Şiddet Suçları Soruşturma Bürosu Savcılığı tarafından hazırlanan iddianamede, tutuklu İbrahim Sert hakkında, eşe karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası talep edildi. İddianamede yer alan kriminal uzmanlık raporuna göre, maktul Günay Sena Sert'in swab numunelerinde atış artıkları tespit edilirken, sanık İbrahim Sert'ten alınan numunelerde atış artıklarına rastlanmadı. Ayrıca suça konu tabanca üzerinde İbrahim Sert'in parmak izi bulundu ve Günay Sena Sert'in ölümünün ateşli bir silah ile bitişik atış yapılması sonucu gerçekleştiği kaydedildi. Sanığın cep telefonunda ise silah fotoğrafı bulunduğu belirtildi. Günay Sena Sert'in daha önce eşinin tehdit ve şiddetlerine karşı intihara teşebbüs ettiği ve polis başvuruların olduğu iddianamede yer aldı. Katil zanlısı İbrahim Sert, önümüzdeki günlerde hakim karşısına çıkacak.